Esselamu aleyküm. Ben Muaviye bin Ebu Sufyan. Kureyş'in Ümeyye oğullarındanım. Soyum, Resulullah'la büyük atamız Abdümenaf'ta birleşir. Kader beni önce peygamberin karşısına, sonra şükürler olsun iman ederek İslam'ın vahiy katibi, en sonunda da İslam dünyasının mutlak hakimi olmaya götürdü. Halife Ömer döneminde Ürdün, ardından Şam'a vali tayin edildim. Ancak sonra o zor günler geldi. Halife Osman'ın şehit edilmesi, Sıffin'de ordularımızın karşılaşması, ardından hariciler tarafından Ali'nin şehit edilmesi ve benim de bir suikastten yaralı kurtulmam.
Ümmetin bu kargaşadan çıkması lazımdı.
Hasan bin Ali'nin ferasetiyle hilafeti bana devrettiği birlik yılında İslam dünyasının tek lideri oldum. İslam tarihinin ilk düzenli donanmasını kurarak Akdeniz'i bir İslam gölüne çevirme vizyonunu hayata geçirdim. İslam ordusu Kuzey Afrika, Sicilya, İstanbul surları, Sint ve Semerkant topraklarına kadar ulaştı. Bana başarımın sırrını sorarlar. Hilm siyaseti. İnsanlarla aramda görünmez bir saç teli vardır. Onlar o teli çekerse ben gevşetirim. Onlar gevşetirse ben çekerim. Ama asla koparmam.